Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında yaşayan tüm vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Haberlerimize geçmeden önce sizden önemli bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız ve bu videonun hemen yine altında bulunan yorum bölümüne bir nokta işareti dahi koymanız bizim için çok çok önemli. Like işareti, yani videomuzu beğenmeniz çok çok önemli. Bunun sebebi şu: YouTube'un algoritması böyle çalışıyor. Yurt dışında yaşayan daha fazla vatandaşımıza ulaşabilmemiz için bunu sizlerden rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmak ücretsiz. Yorum bölümüne bir nokta işareti ya da herhangi bir şey yazmak ücretsiz. Like işaretine basmak da ücretsizdir. Desteğiniz için şimdiden herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Değerli izleyicilerimiz, 144 gurbetçimiz, Avrupa'da yaşayan vatandaşımız şu anda esir alınmış vaziyette. Edirne ile Avusturya'nın Villach kentleri arasında seyahat edilebilen Optima Express treni Sırbistan'daki grev nedeniyle 4 gündür Bulgaristan'da duruyor arkadaşlar. Avrupa'da yaşayan 144 vatandaşımız ve 15'te personel Bulgaristan'da 4 gündür mahsur kalmış vaziyette. Arkadaşlar, hastası olan var, işi gücü vesairesi olanlar var. Yolcuların büyük bir kısmı zaten ileri yaşlarda. Bununla ilgili olarak Dışişleri Bakanlığımızın bir an önce harekete geçmesi gerekiyor. Ne kadar bekleyecekleri daha vatandaşlarımızın belli değil. Pek çoğunun bir an önce yaşamış oldukları ülkelere gitmeleri gerekiyor. Ancak adeta esir alınmış gibi Bulgaristan'da vatandaşlarımız trende bekletiliyor. Bu trende mahsur kalan çok sayıda vatandaşımız bize ulaştı ve bunun yanı sıra bu vatandaşlarımızın Avrupa'da yaşayan akrabaları da bir an önce sorunun çözülmesini bekliyorlar. Bakalım daha ne kadar bekleyecekler. Şu anda Filibe Yagodova hattında bulunan trenin Bulgaristan sınırında bekletildiği ifade ediliyor. Sıradaki haberimiz Almanya'dan. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da içinde bulunduğumuz 2025 yılında 17.651 kişi sınır dışı edildi. Sınır dışı edilenlerin büyük bir kısmı ise Türkler. Bu 17.651 kişinin 1614 tanesi Türkiye'den. Gürcistan'dan 1379, İspanya'dan 928, Fransa'dan 842, Sırbistan'dan 722, Bulgaristan'dan 655 ve Arnavutluk'tan 637 kişi bulunuyor kıymetli izleyicilerimiz. Yine göçmenlerle ilgili Almanya İçişleri Bakanı'ndan bir açıklama var. Şunu söylüyor: Diyor ki geçen yılın aynı dönemine göre %50 sığınma talebinde azalma var. Yani iltica talebinde bulunanların sayısı %50 azalmış vaziyette. Bunun gerekçesi ise Almanya'nın sıkı göçmen politikası olarak gösteriliyor. Basitçe şunu söylüyor Almanya: gelmeyin, sizi istemiyoruz diyorlar. Beni takip eden tüm izleyicilerimizin bileceği üzere ben hep şunu söylüyorum. Yasa dışı yollardan bu topraklara gelmenin bedeli sizin için ağır olacak. Hem ekonomik olarak hem de psikolojik olarak. Pek çok kişi Türkiye'de yasa dışı yollardan bu topraklara gelebilmek için insan kaçakçılarına ciddi paralar ödüyorlar. Buraya geldiklerinde de iltica ediyorlar. İltica etmek sanki çok büyük bir matahmış gibi, iyi bir şeymiş gibi vatandaşlarımızı kandırıyorlar arkadaşlar. Şu an Türkiye'den iltica talebinde bulunanların %99.9'unun bu talepleri reddediliyor ve sınır dışı kararı veriliyor. O nedenle elinizde avucunuzdaki son parayı da yasa dışı işler yapan insanlara teslim etmeyin diyorum. Yine de takdir sizin, en iyisini tabii ki sizler bilirsiniz. Ben çok anlattım, anlatmaya devam ediyorum. Ama görüyoruz ki hayal dünyasında yaşıyorlar bu insanlar. Yanlış anlamayın. Şunun için söylüyorum. Arkadaşlar, eski Avrupa yok. Eğer siz dil bilmiyorsanız, mesleğinizi belgelendiremiyorsanız, burada bir iş bulmadıysanız, yani basitçesi hukuki altyapınız yoksa boşuna yollara çıkıp gelmeyin kardeşim, perişan olacaksınız. Türkçesi bu. Evet değerli izleyicilerimiz, sırada yine Almanya'dan bir haberim var. Herkesin banka hesaplarını kontrol etmesini istiyorum. Hesabınızdan 89.90 euro çekildiyse dolandırıldınız. Bilginiz dışında. Olay şu. Almanya'da şu anda ekranda görmüş olduğunuz internet sitesinin dolandırıcı olduğu iddia ediliyor. Hiçbir bağı olmayan insanların bu internet sitesine girdiği iddia edilerek 89.90 eurosunun çekildiği belirtiliyor. Bunlar önleyici kart hizmeti satıyorlar. Yani acil durumlarda sağlık hizmeti alabilmeniz için sözde arkadaşlar bu internet sitesi size bir kart veriyor. Pek çok vatandaş polise başvurarak bu internet sitesiyle uzaktan yakından bir alakalarının olmadığını, dolandırıldıklarını ifade ettiler. Polis de bununla ilgili uyarıda bulundu. Banka hesaplarınızı hemen kontrol edin. Eğer hesabınızdan bilginiz dışında 89.90 euro çekildiyse mutlaka polise şikayette bulunun deniliyor değerli izleyicilerimiz. O nedenle lütfen herkes banka hesaplarını kontrol etsin. Sıradaki haberimiz Hollanda'dan.
Hollanda'da olası elektrik ve su kesintilerine karşı hazırlıklı olun çağrısı yapıldı. Hollanda hükümeti vatandaşları uyararak önceden mutlaka hazırlıklı olun dedi. Bugün başlatılan İleriyi Düşün kampanyası vatandaşları hangi durumlar için nasıl hazırlık yapmaları gerektiği konusunda bilgilendirmeyi amaçlıyor. Yerel yönetimler, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle yürütülecek olan kampanyada vatandaşlara 3 basit adımla hazırlık yapma tavsiyelerinde bulunuldu. Birincisi, acil durum çantası hazırlayın. 2. Bir acil durum planı oluşturun. 3. Birbirinizle konuşun ve dayanışma içerisinde olun. Arkadaşlar, bu çağrı geçtiğimiz hafta Almanya tarafından da yapıldı. Sebep şu. Ben söyleyeyim. Bunlar böyle çok güzel makyajlamışlar. Direkt söyleyeyim. Rusya korkusu Avrupa'yı sarmış vaziyette. Yarın öbürsü gün Rusya bize sabotaj düzenleyebilir. Elektriklerimizi kesebilir. İnternet fiber altyapısını yok edebilir gibi. Sadece fiziki füze atmak değil bu. Bu tarz siber saldırılar da olabilir. O nedenle tedbirinizi alın diyorlar arkadaşlar. Tamamı Rusya korkusundan, yani durduk yere bayram değil, seyran değil. Bu çağrılar neden yapılıyor diye tabii ki sormamız gerekiyor. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Fransa'dan. Fransa'da özellikle Türklerin işletmiş olduğu berberlere, güzellik salonlarına polisler tarafından, vergi memurları tarafından ciddi baskınlar düzenleniyor. Paris başta olmak üzere vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu bölgelerde, Strasbourg'da, Colmar'da pek çok Türk işletmecinin iş yerlerine vergi memurları baskınlar düzenleyerek sigortasız çalışan, kaçak çalışan, vergisini ödemeyen insanların peşine düşmüş vaziyetteler. Geçen hafta yine Almanya'dan benzer bir haber vermiştim. Bunun temel nedeni şu arkadaşlar. Bakın, artık Avrupa eski Avrupa değil. Avrupa'nın tamamında Rusya-Ukrayna savaşının getirmiş olduğu ekonomik büyük bir sıkıntı var. Sosyal yardımları kesmeye çalışıyorlar. Daha fazla vergi almaya çalışıyorlar. Hal böyle olunca bu parayı bir şekilde içeriden toplamak zorundalar. Dünyayı da artık Avrupa eskisi kadar sömüremiyor. Ticareten Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasına sıkışmış bir Avrupa görüyoruz. Buralarda Fransa, Almanya, Belçika, Avusturya vesaire gibi ülkelerde özellikle işletmecilik yapan vatandaşlarımızın daha dikkatli olmasının altını çiziyorum. Özellikle de Almanya diyorum. Anladınız ne demek istediğimi. Sıradaki haberimizde Fransa'dan bir tavuk çağrısı yapıldı. Nedir bu? Fransa'da marketlerde satılan, ekranda görmüş olduğunuz tavuğun içerisinde kimyasal kirletici tespit edildi. Yani insan sağlığına zararlı bir maddenin olduğu ifade edildi. Özellikle bu markanın tavuk göğsü konusunda uyarıda bulunuldu. Derhal imha edin ya da iade edin çağrısı yapıldı. Fransa'da yaşayan tüm izleyicilerimizin Dikkatli olmasında fayda var. Özellikle hanımlar, erkekler biliyorsunuz pek bu işlere bakmaz. Sadece yeriz biz, genelde böyleyiz. Evet, Fransa'dan yine önemli bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Araç ruhsatlarında eğer adresiniz eski adresinizse ciddi cezalar sizleri bekliyor. Araç ruhsatına mutlaka yeni adresinizi kaydettirin diye Fransa'dan bir açıklama geldi. 12 Kasım'a kadar mutlaka bunu değiştirmeniz istendi. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Belçika'dan üzücü bir haber. Belçika'da meydana gelen trafik kazasında motosikletiyle bir bisikletliye çarpan 23 yaşındaki gurbetçimiz Yunus Emre Gündoğan maalesef yaşamını yitirdi. Belçika'nın Gent kentinde gece yarısı 02.43'te meydana gelen trafik kazasında gurbetçimiz yaşamını yitirdi. Son bir ayda Belçika'da 3 tane gurbetçi vatandaşımız trafik kazasında yaşamını yitirmişti. Bu 4 oldu. Yunus Emre ile beraber, Allah rahmet eylesin. Evet, bir hatırlatmada bulunacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu videonun yorum bölümüne bir nokta işareti dahi olsa koymanızı, yazmanızı rica ediyorum. Bu bizim için çok çok önemli. Mutlaka yine videomuzun altındaki like işaretine de şöyle bir dokunun. Hepinize çok çok teşekkür ederim bu desteğinize, çünkü ihtiyacımız var. Dünyanın her yerindeki vatandaşımıza ulaşabilmemiz için YouTube bunu istiyor. O nedenle ben de sizden rica ediyorum. Biliyorum bizleri ne kadar yakından takip ettiğinizi, desteğiniz için şimdiden tekrar teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.